Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videoma. Bugün sizlerle fırında baget yapacağız patatesli. İlk önce size malzemelerimi sayayım ben. Biz geniş bir aile olduğumuz için iki paket baget var burada. Soğansız olmaz diyenler için benim gibi soğan var. Daha sonra sarımsak da ekleyeceğim. Bir çay bardağı sıvı yağ. dört beş tane büyük boy patates var. Biz patatesi çok seviyoruz. O yüzden bol doğradım. Üzerine koymak için biber ve domates var. Suyu için bir kaşık domates salçası var. Bir çay kaşığı pul biber. Acıyı fazla yemiyoruz. Bir, bir çay kaşığı da yani biraz geçkin nane var. Bir çay kaşığı karabiber var. Bu kadar. Ondan sonra böyle bir fırın tepsimiz var. Tabii bunun üzerine pişirme kağıdı sereceğiz. Yapışmaması için bizim için daha sonra zorluk oluyor. İlk önce bunu şöyle kenara alıyorum. İlk önce patateslerimizi soslamakla başlıyoruz. Bunun yarısını aktaracağım buna. Pul biberin. Bunun da yarısını aktaracağım nanenin. Bu kalan diğer yarılarını da patatese karıştıracağım. Bundan da biraz şöyle karıştırıyoruz. Bunun yarısını da böyle içine koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu karıştıracağız. Bir kaşık yardımıyla şu şekilde. Ama tuzu tuz koymayı unuttuk. Tuzu da koyayım. Bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. Suyuna da tuz koyacağım için çok fazla tuzlu olmasını istemiyorum. Sonra bunu karıştırıyoruz. Baharatlarının güzelce etrafa yayılması için şu şekilde karıştırıyoruz. Bu arada fırını açtım. Önceden ısınması lazım. Düşük dereceye aldım. Minimumda çalışıyor. Şu an, şu an ısınıyor. Bunu iyice karıştırdıktan sonra, baharatı iyice dağıldıktan sonra bunu şu şekilde fırın tepsisinin içine boşaltıyoruz.
Kağıdı ortalayalım. Şu şekilde etrafa yayıyoruz. Sonra bunu kenara alıyorum. Patatesi sosladığım kabın içerisine yıkamayacağım. Çünkü aynı sosla tavuğu da aynı şekilde soslayacağım için yıkamıyorum. Bagetlerin hepsini içine alıyorum. Bu şekilde alıyorum. Aynı şekilde bunu da sosluyorum arkadaşlar. Kalan nanemizi, sonra karabiberi, ondan sonra pul biberimizi atıyoruz. Kalan yağımızı da atıyoruz. İçine aktarıyoruz. Buna da bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Çok fazla tuzlu olmasını istemiyorum çünkü salça da tuzlu olacak. Bunu kaşıkla değil direkt elimle harmanlayacağım. Şu şekilde. Baharatlarını iyice yediriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde güzelce sosluyoruz. Sonra tepsimizi tekrardan buraya alıyoruz. Sosladığımız bagetlerimizi şöyle aralarına diziyoruz. Şu şekilde. Ben çok koydum ki şuraya aralara sıkıştıracağım. Şu şekilde. Kalabalık bir aile olduğumuz için hepsinin yenileceğini düşünüyorum. Aralarına tersli düzlü yerleştiriyoruz şu şekilde. Son bir tane bagetimiz kaldı. Bunu da şöyle koyacağım. Daha sonra üzerine dizeceğim domatesimi ve biberimi alıyorum. Şu şekilde ara ara diziyorum.
Ara ara koyuyorum. Neresi, nereye boşluk bulursam arkadaşlar. Şu şekilde domateslerimizi dizdik. Biberlerimizi de dizelim. Şu şekilde onu da nereye müsaitse, neresi boşluksa oraya dolduruyorum. Diziyorum şu şekilde. Çok kolay bir yemek tarifi. Misafirler falan geldiğinde çok kurtarıcı bir tarif. Akşam yemeği için de mükemmel bir seçenek. Sonra soğansız olmaz diyenler için benim gibi soğanlarımızı da böyle ara ara diziyoruz. Şu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Aralara, köşelere, neresi boşluk olursa şu şekilde. Şu şekilde diziyorum. Parça parça kaldı. Bunları da ziyan etmeyeceğim. Şöyle aralara dolduracağım. Bir tanesi düştü ama hiç sorun değil. Sonra sarımsaksız olmaz diyenler için suyuna karıştıracağım sarımsağı. Ama bunların üzerine ben e, biraz tuzlayacağım. Çünkü tuz atmadım. Atmayı unuttum. Şu şekilde. Sadece domates ve biberlerin üzerine gelecek şekilde hafif böyle tuz serpiştiriyorum. Gayet de yeterlidir. Biraz da salçanın üzerine ekliyorum. Daha sonra bunu özeliyoruz şu şekilde. Yavaş yavaş su ekledikçe karıştırıyorum. Böyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Sonra sarımsak neredeydi?
Ney?
Sarımsağı ver.
Ben onu görmedim sarımsak mı?
Sarımsağı ver.
Orada.
Nerede? Senin var ya.
Gözünün önündeki şeyi de göremiyor.
Kardeşim de bu arada kardeşim de benimle kafa buluyor.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Var.
Gözünün önündeki sarımsağı göremiyor daha ya.
Hayır. <laughs> Bu arada fırın ateş oldu. Ama neyse ki küçük bir ayarda çalışıyor. Suyunun içine bunu böyle bu şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Sarımsağı. Müthiş bir tat veriyor sarımsak. İster çorba ister salata. Yani neyin içine girerse girsin. Her yemeğe yakışıyor gerçekten. Ki üç tane koyalım. Tabii bu arada içine girmesin şeyleri. Şu şekilde. İnce ince doğradım içerisine. Sonra tekrardan karıştırıyorum. Oh, mis oldu. Üzerine gezdireyim diyeceğim ama baharatlarının gitmemesi için şöyle kenardan kenardan kenarlardan şu şekilde dolduracağım. Yine de şöyle üzerinden üzerinden şu şekilde. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz üzere bakın patateslerin üzerinde su görünüyor. Fırınımıza artık atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde fırına veriyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Ee, dediğim gibi ben önceden ısınmaya almıştım minimum ayarda. Bunu yarım saat değil de şöyle kırk beş dakikaya ayarladığımda iki yüz kırk iki yüz elli derecede pişiriyorum arkadaşlar.